Zeytin ağacı, ortalama ömrü 300 ile 400 yıl arası değişen namı diğer ölümsüz ağaç. Bu ölümsüz ağacın meyvesi hasat zamanında toplama şekli binlerce yıldan bu yana değişmemiş, asırlar boyunca elle toplama ya da silkme yöntemi kullanılan toplaması zahmetli, yağı lezzetli zeytindir. Zeytin en fazla emek isteyen elle toplama yöntemiyle toplandığı zaman en iyi kalitede zeytinyağının üretilmesini sağlar. Sağlık açısından en iyi yağ da zeytinyağıdır. Zeytinyağı %75 oranında oleik asit, gliseritler taşır. A, E vitaminleri ve az miktarda fitosterol maddesi bünyesinde bulundurur. Zeytinyağı sabahları aç karnına 1-2 çorba kaşığı alındığında yumuşatıcı ve yatıştırıcı etkiye sahiptir. Özellikle bağırsak hareketlerini düzenleyici ve safra sökücü etkisi vardır. Safra kesesi tıkanıklığında ya da taş varlığında halk arasında sabahları aç karnına 50 ya da 100 gram alınır ve tedaviye bir hafta devam edilir. Ve zeytinyağının saymakla bitiremeyeceğimiz daha birçok yararı vardır. Kaliteli zeytinyağı elde etmek için zeytinlerin hasattan sonra mümkün olan en kısa süre içinde işlenmesi gerekir. Çünkü zeytin bekletilirse fermente olur. Bu ise zeytinyağının kalitesinin düşmesine yol açar. Ancak zeytinin bol olduğu dönemlerde bekletilme mecburiyeti doğabilir. Bu durumda işlenmeden bekletilen zeytinler genellikle 20-30 santim yüksekliğinde yığınlar şeklinde iyi havalandırılmış serin depolarda saklanır. Toplanan bu zeytinler daha sonra yağ olmak üzere fabrikalarda değişik yöntemlerle işlenir. Bu yöntemlerin Türkiye'de en çok kullanılanları kontünü sistemdir. Önce zeytinler türlerine göre ayrılır. Huni adlı çukura dökülen zeytinlerin makine sistemiyle yapraklardan temizlenir ve kırıcılarda ezilir. Buradan çıkan hamura karıştırma ve yoğurmadan sonra su verilir. Posa ve şırası ayrıştırılır. Şıradan yağ ve karasu ayrıştırılıp yağ filtresi tankına alınır. Son tortuları ayıklanıp dinlenme tankına bırakılır.
Diğer bir sistem ise eski sistem olarak adlandırılan sulu baskı sistemidir. Zeytinler değirmen taşına benzer taşlarla ezilerek hamur haline getirilir. Daha sonra hamur sıkılır ve presten geçirilir. En sonunda ise yağ zeytin suyundan yani kara sudan ayrıştırılmış olur. 19. Yüzyılın başında ise teknolojinin gelişmesiyle sulu baskı sistemindeki preslerin yerini pres makineleri almıştır.